Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Köpekler Bale Yapmaz adlı kitabımızı okuyacağız. Yazan Anna Kemp, resimleyen Sarah Ogilvie, Pearson Yayıncılık. Çeviri Gülbin Baltacıoğlu. Benim köpeğim farklıdır. Diğer köpeklere benzemez. Onlar gibi davranmaz. Tuvaletten su içmez, terlikleri ısırmaz, kedileri kovalamaz. Yakalaması için bir sopa attığımda bana anlamsızca bakar. Sonra sopayı gidip kendim almak zorunda kalırım. Benim köpeğim müziği, dans etmeyi ve ay ışığını sever. Dedim ya, benim köpeğim farklıdır. Kendini köpek gibi hissetmez. Benim köpeğim kendini balerin zanneder. Ben bale dersi için hazırlanırken bale ayakkabılarıma, giyeceğim tütüye uzun uzun bakar. O an kendini dans ederken hayal ettiğine eminim. Baba dedim bir gün, köpeğim de benimle birlikte bale dersine gelebilir mi? Baleyi çok seviyor da. Olmaz dedi babam. Köpekler bale yapmaz. Bir gün bale dersine giderken tuhaf bir şey oldu. Sanki birisi beni izliyordu. Takip ediliyordum. Bale öğretmeni bize yeni bir duruş öğretirken camda birinin bizi izlediğini gördüm. Islak burunlu, kuyruklu biri. Evet kızlar, dedi bale öğretmeni. Kim birinci pozisyonu gösterecek?
Birden köpeğim koridordan hızla koştu ve bale öğretmenimizin önünde durdu. Gözlüklerinin üzerinden bakarak "Bu da ne?" dedi bale öğretmeni. "O benim köpeğim," dedim gururla. "Çabuk onu dışarı çıkar," dedi öğretmenim. "Köpekler bale yapmaz." Zavallı köpeğim birden kuyruğunu sallamayı bıraktı ve gözünden iki damla yaş aktı. Hemen alıp onu eve götürdüm. En sevdiği köpek bisküvilerinden verdim. Ama o kadar üzgündü ki bisküvilere dokunmadı bile. Günlerce kulübesinden çıkmadı. Geceler boyunca ağladı. Doğum günüm için babam bir bale gösterisine bilet almıştı. "Köpeğim de gelebilir mi?" diye sordum. Baleyi çok seviyor da. Köpeğim kulaklarını dikmiş kuyruğunu büyük bir heyecanla sallıyordu. "Hayır," dedi babam. "Sana bunu defalarca söyledim. Köpekler bale yapmaz." Bale gösterisine gitmek için otobüsü beklerken zavallı köpeğimi düşünüyordum. Gelemediği için kim bilir ne kadar üzgündü. Birden tuhaf bir şey hissettim. İçimden bir ses izlendiğimi söylüyordu. Burada sandalyenin altında saklanan bir köpekçik var. Gördünüz mü? Ve yalnız olmadığımı düşünüyordum. Bakın, burada da tabelanın arasına saklanmış. Bale muhteşemdi. Orkestra ise müthişti. Baş balelerin kıyafetleri, dönüşleri, zarif, zarif hareketleri, figürler arasındaki geçişleri, kısaca tüm dansı çok güzeldi.
Ama birden korkunç bir şey oldu. Baş balerinin ayağı takıldı ve orkestranın üstüne düştü. Her şey bitti diye düşünmüştüm. Ama bazıları için her şey asıl şimdi başlıyordu. Özellikle siyah gözlü, ıslak burunlu ve tüylü biri için. Köpeğim beni tütümle benim tütümle sahnedeydi. Herkes şaşkınlık içindeydi. Arka sıralardan biri "Hey, bu bir köpek!" diye bağırdı. "Köpekler bale yapmaz ki." Köpeğim utancından kıpkırmızı olmuştu. Babam homurdanarak "Ama köpekler bale yapmaz" dedi. Birden orkestra çalmaya başladı. Köpeğim bir köpekten beklenmeyecek kadar iyi dans ediyordu. Bir kuğu kadar zarif, bir peri kadar güzeldi. Seyirciler gözlerine inanamıyordu. "Bravo!" diye bağırdım. O benim köpeğim. Müzik bittiğinde köpeğim zarifçe seyircileri selamladı ve heyecanla beklemeye başladı. Salondan çıt çıkmıyordu. Birden ön sıradan bir seyirci ayağa kalktı ve "İnanamıyorum, bu bir köpek!" diye bağırdı. Zavallı köpeğimin kulakları düştü, gözleri doldu. Fakat bale yapabilen bir köpek diye devam etti. Ayağa kalkan seyirci "Bravo!" Birdenbire tüm salon köpeğimi alkışlamaya ve ona güller atmaya başladı. Köpeğim mutluluktan havalara uçuyordu. "İnanamıyorum" dedi babam kafasını sallayarak. "Artık balerin bir köpeğimiz mi var?" "Evet" dedim gururla. "Köpekler ba- bale yapabilir. Tıpkı benim köpeğim gibi." Hikayemiz burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki hikayemizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın çocuklar.